Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kedilerin savaşı oynayacağız. Burada görüyorsunuz. Kediler savaşacak. Evet, doğru duydunuz. Kediler savaşıyor. Kore'deyiz. Bak. <laughs> Burası benim, orası da diğer. Ana, köpek geldi. Oh. Burada para var. Köpek geliyor hızlı. Hadi. Tamam. Tamam. Köpek geldi, tamam. Destek. Destek ya. Ben attırırım. Hadi. Sizin kediciklerin köpekleri. Benim köpekleri. Levelleri de arttırdım. Ben dayanamıyorlar şu an. Level 3 oldular. Level 3 pisiciklerim var. Tamam, ok. Şu an gerek yok. Oraya kadar gidiyor. Yaşasın, kedicikler kazandı. Kedicikler mi? Ok. Bir şey yok. Tamam. Pata attı beni. Her şey. Ok. Arkadaşlar, oyunda bir şey oldu şu an. Bir Kurat var. Arkadaşlar, benim de tank kafasında bir şey var. Şöyle ilerleyelim. Diyemiyoruz. Ha. Bak, kedi maması istiyor. Kedi maması Şurada. Tamam. Yani pislik. Gidelim. Burada Mongolina adında bir yerdeyiz. Mongolina, Mongolina. Kedicik gönderelim. İkinci seviye kedi. Devam ediyorum. Buradan da yılan çıktı. Yılan mı ne? Kedilerin başı kedi mi? Kedi mi? Vallahi kedi kulakları var. Level 2 kedi. Great. Tank kedi olmak istiyorum ben de. Tank kedi kedi. Bu ne? Bu ne? Bu kedi bile değil arkadaşlar. Bunun kediyle uzaktan yakından alakası bile yok arkadaşlar. Ama alacağız. Kedi devam edelim. Hadi. Hazır mısın arkadaşlar? Tanket. Sen bu işi yaparsın. Tanketler o yılanlardan daha büyük. Bakın iki tane. Üçüncü geliyor. Evet, biz de kediyiz arkadaşlar. Kediler miyavlar. <laughs> Tabi bir tane kedicik power varmış. Kedi. Upgrade diyelim. Tanket upgrade diyelim. Kedi. Start. Mongol Kore'ler bunun içinde ne diyor? Arkadaşlar oyunu beğenirseniz yani yeni bir ben bu oyunu çok sevdim. Oyun mükemmel. Bir tane kedicik gönderelim. Miau. Yalnız göndermeyeceğiz seni. Bir tane upgrade yapayım. Birazcık bir tane tank kedi gelsin. Tank cat için para var mı? Para.
Bir tane tank kedi geliyor. Biraz tank kedi bekleyeceğiz diye. Devam ekip. Şey level atlayalım. Level. Level. Oğlum. Kedi. Abi. Ana bu ne? Ne var? Dört kedilerimiz var. Para hızlı artıyor bu arada. Bir tane tank kedi geliyor. Şuradaki tank kedi dayandı da. Ateşi gelir. Tank ket. Tank ket. Tank ket gönderiyoruz. Tank kedi gönderiyorum, şimdi levele gider. Beş pisiciklerim var. Sonra bu tank kedi işe yarıyor da. Cat. Yeni kedi geldi. Yeni. Cry, tamam. Ana. Right. Çok çalışkan. Tekrar yapalım. Arkadaşlar bu oyunu çok sevdim. Kazan kazanıyor. Ben ilk tak baştan. Tank geç. Sen geç. Dur dur. Oyalasın onları. Para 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 para. Destek gibi.
Heh, level atladık neredeyse. Kediciklerimizin leveli ne kadar fazlaysa o kadar güçlülerdir. Bu bir kedi arkadaşlar. Göndereyim. Ne şey dol. Yaşasın hepsi oldu. Ama Stickman'lar da en güçlü çıktı ha. Destek miyav göndereceğim. Arkadaşlar şu an köpekleri döven komik şey değil. 200 oldu. Baltalı kedi. Bir tane tank kedi. Bir tane şey. Normal çılgın kedi. Arkadaşlar. Seviye. Bir tane daha kedicik geliyor. Canım köpek. Yaşasın arkadaşlar. Çok tatlı. Arkadaşlar ben bu oyunu çok sevdim ya. Hani fazla like gelirse oyunu isterseniz devam edebiliriz. Bugün bu kadar. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.